Evet değerli izleyiciler, şurada iki tane beyefendi var. Soralım kendilerine. Nasıl fiyatlar nasıl?
Ellerine pazar yapacak, tamam işte.
Ne alabilir ki 100 liraya?
Ne bileyim ne alacak artık. Ne alırsa.
Artık ne
<laughs>
Fiyatlı, çok fiyatlı. Her şey fiyatlı.
Her şey. Kaç lirayla çıktın sen pazara?
Ben kendim pazarcıyım burada.
Pazarcısın değil mi? Peki satışlar nasıl?
Satışlar da iyi. Alırken 5-600 milyonu harcayıp gidiyorum.
Görüyorsunuz alışveriş yapanlar kendileri seçiyor kadınlar pazarında. Kivi alıyor galiba. Kilosu da 2,5 liraymış. Galiba bu.
Köy kivisi evet, güzel, fiyatı da uygun.
Fiyat uygun değil mi? O yüzden geldiniz.
Fiyatı da uygun. Ha, fiyatı da uygun. Vallahi 50 liradan çıktım.
Ne alabildin?
2 kilo elmayla 2 kilo mandalina aldım, yukarı koydum. Kivi alacağım, bitti işte. Ne olacak, bitti.
Bitti, para bitti.
Domates salatalık almadık tamam.
Vallahi pazara ha bak çanta boş, daha yeni girdi, bir şey alamadım.
Çanta boş mu diyorsun?
Boş çanta. <laughs> 100 liram vardı. 100 liradan çıktım ama ondan da ne alabileceğim? Bir balık aldım. Balık yemedik bir senedir.
Neden yok?
Bir emekli maaşı 1,5 olursa ne yapacak adam? 1,5 lirayla su mu ödeyecek, elektrik mi ödeyecek, kirasını mı ödeyecek? Bazen hiçbir şey satmadan mecbur.
Gidiyorsunuz.
12'lere bir şey satıyoruz, gidiyoruz köye.
Ucuz muydu bu hafta? Nasıldı pazar?
Normal yani.
Normal diyorsun.
Normal.
Emekli misiniz siz?
Emekliyim.
Peki emekli maaşı yetiyor mu size?
Yetiyor.
Halkın alım gücü zayıf tabii ki.
Çok zayıf.
Şartlardan dolayı zayıf. İnsanlarda para bitti. Kenarda olanlar olanları yedi.
Evet.
Artık olanla idare etmeye çalışıyor.
Kuru ıspanak var, bir de kuzu ıspanak demişler. 4 lira, 4 lira ıspanak, kuzu ıspanak da 4 lira. İsim koymuşlar. Kuru ıspanak, kuzu ıspanak diye. Şimdi soralım bakalım. Bu ıspanağı isimleri siz mi koydunuz?
Evet başkan. Kurudur. 2 yıl garantilidir. Tamam mı? Yıkamadan vatandaşa sunmaya çalışıyoruz. Dayanıklı olsun diye. 2 yıl garantili.
2 yıl garantili.
Tabii.
Kurusu, kuzusu
Kuzuyu artık kesip yiyeceğiz abi.
kesip yiyeceğiz. Peki.